Benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm. Benim için Cumhuriyet, bir milletin uğruna canını verdiği bir mücadelenin sonucudur. Bir yönetim biçiminden fazlasıdır. Cumhuriyet, özgürlüktür, hürriyettir, yaşama hakkıdır. Yaşama hakkı, her şeyden önce özgürce yaşama hakkı, her insan için vazgeçilmezdir. Boyun eğmeden, başka bir varlığın hükmüne girmeden özgürce yaşayabilmek. Her canlı gibi insanın da doğasının gereğidir özgürce yaşamak. Özgür olmak ister insan. Kendi kararını vermek, yöneticilerini, kendi geleceğini seçebilmek. Biz Cumhuriyet sayesinde istediğimiz etkinliğe katılıyor, istediğimiz faaliyetleri yapıyor, beğendiğimiz kıyafetleri alıyor, istediğimiz yemeği yiyoruz. Kendi kültürümüzü özgürce sunuyoruz, kendi inançlarımızı uyguluyoruz, fabrikalar kuruyor, kongreler düzenliyoruz. Bunlar Cumhuriyet'in bize getirdiği özgürlüklerden sadece birkaçı. Ancak bu millet Cumhuriyeti hiç de kolay kazanmadı. Cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal, inanç ve halkın çok önemli yardımlarıyla bitmiş sanılan bir milleti, bağımsız ve çağdaş bir Türkiye'ye kolay dönüştürmedi. Kurtuluş Savaşı ve öncesi halk için hiç de kolay geçmedi. Onların savaştaki onca zorlu zamanları atlatabilmelerinin ve canlarını dişlerine takarak savaşabilmelerinin en önemli sebebi komutanlarının Mustafa Kemal olmasıydı. Atatürk hiç umutsuzluğa düşmedi. Her zaman kendisine ve milletine büyük bir inanç duydu. Mustafa Kemal'in gözlerindeki inancın ışığının sönmemesinin nedeni buydu. Ülkemizde bilim ve kimya alanında önemli isimlerden olan Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde iki bin on beşte Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Tıp alanında ise Kamile Şevki Mutlu örnek verilebilir. Türkiye'nin ilk kadın patoloji uzmanı ve ilk kadın tıp profesörüdür. Ankara Tıp Fakültesi'nin kurucu öğretim üyelerindendir. bin dokuz yüz kırk beş yılında Ankara Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulan Histoloji, Embriyoloji Kürsüsü'nü ve Enstitüsü'nü kurmuş ve geliştirmiştir. Spor alanında ise ülkemizi dünyada temsil eden ve bizi gururlandıran başlıca kişilerden biri de Naim Süleymanoğlu'dur. Kendi yaşadığı bölgede zorluklar çektikten sonra ülkemize gelmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği destek ile durmadan çalışmış ve ülkemizi birinciliğe götürmüş. Dünya rekorunu kırmıştır ve hala bu rekor ona aittir. Edebiyat alanında ise Orhan Pamuk örnek verilebilir. Nobel Edebiyat Ödülü alan yazarımızın kitapları altmış üç dile tercüme edildi, yüzden fazla ülkede yayımlandı ve on üç milyon baskı yaptı. Milli şairimiz Nazım Hikmet'in şiirleri elliden fazla dile çevrilmiş ve eserleri birçok ödül almıştır.
Tarihçilerin kutbu olarak da anılan Halil İbrahim İnalcık, eserleriyle Osmanlı Türk tarihine hem siyasi ve ekonomik konularda hem de kültür ve medeniyet tarihi alanında orijinal katkılarda bulunmuş bir bilim insanıdır. Atatürk her daim bilimi, teknolojiyi desteklemiş ve arka çıkmıştır. Toplumların ancak fen ve ilimle yükseleceğine inanmıştır. Her zaman gençleri çalışmaya ve geliştirmeye teşvik etmiştir. Sporu her yönüyle teşvik eden Ulu Önder Atatürk, spor sayesinde zindelik ve güç kazanılacağını söylüyordu. Sağlık açısından vazgeçilmez bir unsur olan sporu kendisi de yapmaktaydı. Her zaman bu milleti ve ülkeyi daha iyi getirmek için çalıştı ve çabaladı. Onun bu millet için yaptıkları yazmakla bitmez. Bizim üzerimize de çalışıp bu ülkeyi daha iyi yerlere getirmek düşer.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.